Gel bakalım Yeni kankam ve ben yeni kastım. Seyran'ın en yakın arkadaşı olarak. Seyran'ın en yakın arkadaşı. O kız. Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın kahramanı Afra ve Mert minik hayranlarıyla buluştu. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.